Merhaba değerli arkadaşlarımız, Şahin Video kanalımıza hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun değerli arkadaşlar. Kütahya'dan hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Değerli arkadaşlarımız, bu önümüzdeki görmüş olduğunuz e, sığır kuyruğu bitkisi çiçekleri gerçekten e, mucizevi bir e, şifası var. Özellikle soğuk algınlığı gibi, grip gibi, boğaz enfeksiyonları gibi, e, karaciğer rahatsızlıkları gibi, karaciğer kanserlerine de etkili olduğu söyleniyor. Bunun yanında e, yine karaciğerin temizlenmesinde çok etkili olduğu biliniyor. Yine dermatolojik rahatsızlıklarda, yani deri hastalıklarında da bu bitkinin çiçeklerinin e, şifa olduğunu söylüyor uzmanlar. Biz de işte atalarımızdan, dedelerimizden gördüğümüz bu sığır kuyruğu bitkisinin çiçeklerini toplamak için böyle köyümüzdeyiz. Burası bizim e, tarlamız, kendi yerimiz sevgili takipçilerimiz. E, annemden kalan tarla burası. E, ağabeyimden ikimizin burası. Kendi tarlamızdan topluyoruz böyle. Her yıl e, bu sığır kuyruğu bitkisini toplarız, çiçeklerini toplarız ve gölgede e, kuruttuktan sonra bunu papatya çayı gibi içiyoruz sevgili takipçilerimiz. O yüzden de böyle geliriz her mevsimde böyle e, Haziran'ın yirmisinden sonra açmaya başlarlar. E, bu mevsimlerde biz de bu çiçekleri toplarız değerli arkadaşlar. Şimdi gene öyle geldik. Çiçekleri toplamaya başlayabiliriz değerli arkadaşlar. Çiçeklerini e, şu şekilde alıyoruz değerli arkadaşlar. Böyle tomurcuklarından da alabilirsiniz. Fakat bunlar e, yeniden çiçek açacağı için buralarını almıyoruz. Daha fazla böyle açmış olan çiçeklerini alıyoruz. Topluyoruz arkadaşlar bu şekilde. Tozludur. Bunlar topladıktan sonra e, bir leğenin içinde bol suya atıyoruz ve e, yıkıyoruz. Daha sonra tozundan, dumandan ayırdıktan sonra, arındırdıktan sonra da bir süzgece koyuyoruz. Süzgeçte suyu süzüldükten sonra da e, bir bezin üzerine sererek gölgede kurutuyoruz. Kurumuş olan e, sığır kuyruğu bitkisinin çiçeklerini daha sonra bir cam kavanozun içine koyarak kışın gerektiği zaman e, çay olarak içiyoruz. Köyümüzde e, çok miktarda bu otlardan var. E, yalnız asfalt kenarlarından, tozlu ortamlardan almıyoruz. Böyle doğada, dağdaki temiz havadan, oksijeni bol olan yerlerden toplayacağız.
Genellikle bu bitkiler asfalt kenarlarında çok olur değerli arkadaşlar. Asfalt kenarlarından kesinlikle toplamıyoruz. Çünkü üzerine egzoz gazları birikeceği için fayda yerine zarar sağlayacaktır. Mutlaka ve mutlaka böyle temiz olan, e, havası temiz olan, oksijeni bol olan yüksek dağlardan toplamanız gerekiyor. Aksi takdirde şifa yerine zararını görürsünüz. Onun için mutlaka ama mutlaka temiz olan bölgeler seçmelisiniz bu bitkiyi toplarken değerli arkadaşlar. Normal olarak şu açacak olan şeyler de alabiliriz ama bizi açsınlar diye bunları almıyoruz. Çünkü bol miktarda var. Az olsa bu açmayanlar da alabiliriz ama biz açanları tercih ediyoruz değerli takipçilerimiz. O yüzden şöyle güzelce topluyoruz bunları. Bunun çayını e, nasıl içeceğiz? Sevgili takipçilerimiz, e, sığır kuyruğu çayını hazırlamak için öncelikle bir bardak sıcak suda bir tatlı kaşığı sığır kuyruğu bitkisini demleyip içmeniz yeterli olacak. Her içimde taze olarak hazırlanması gerekiyor bu çayın sevgili takipçilerimiz. Gene e, cilt bakımı için de kullanabilirsiniz. Aktardan da bulabileceğiniz sığır kuyruğu yağı ile de cildinize bakım yapıp hücrelerin iyileşmesini sağlayabilirsiniz. Ağrı kesici olarak da kulak ağrısını geçirmek için bir iki damla sığır kuyruğu yağı ile bir tatlı kaşığı zeytinyağını karıştırıp bu karışımdan bir miktar kulağınıza sürebilirsiniz sevgili takipçilerimiz. Sığır kuyruğu yağı nasıl hazırlanır sevgili takipçilerimiz? Onun hakkında da biraz sizlere bilgi vermek istiyoruz. Sığır kuyruğu otu ile kendi yağınızı oluşturabilirsiniz. Bunun için ufak bir kavanoz hazırlayın ve yarısını sığır kuyruğu otu ile doldurun. Otların üzerini geçecek şekilde doğal zeytinyağı da ekleyin ve kapağını kapatarak serin bir yerde bir hafta boyunca bekletin. Geçen süre sonunda sığır kuyruğu otu özünü zeytinyağına bırakmış olacak ve dilediğiniz anda kullanmak üzere bu yağ elinizin altında olacak. Sevgili takipçilerimiz, gene her konuda tedbirli olmak gerektiğini vurgulamak isteriz. Sığır kuyruğu otunu kullanmadan önce mutlaka ama mutlaka doktorunuza danışmanız gerekiyor. E, ayrıca kendiniz sığır kuyruğu otunu toplayıp kurutmak isterseniz çiçekleri açtıktan sonra bitkiyi toplayıp e, hem gölgede hem de gün ışığında kurutabilirsiniz. Kuru sığır kuyruğu otunu serin ve güneş görmeyen yerde muhafaza edebilirsiniz. Sığır kuyruğu otunu çiçeklerini nereden bulabilirsiniz? Hemen hemen her aktardan temin etme imkanınız olan sığır kuyruğu otunu beş ila on beş T L arasında değişen rakamlarla satın alabilirsiniz. Paketler halinde ya da dilediğiniz ölçüde alabilirsiniz. Bulunduğunuz civarda sığır kuyruğu otunu bulamadığınız anda internet alışverişi sağlayan aktarlar ile iletişime geçerseniz sığır kuyruğunu oralardan da temin etme şansınız var sevgili takipçilerimiz.
Başlıca söyleyecek olursak değerli arkadaşlar, e, sığır kuyruğu iki üç metre uzunluğuna kadar büyüyebilen ve yaprakları on beş yirmi santim uzunluğuna kadar ulaşabilen bir bitki, bir bitki türüdür. Sığır kuyruğu otunun faydaları nelerdir? Mide üşütmesine bağlı olarak ortaya çıkan karın ağrılarını geçirir. Dalak ve karaciğer hastalıklarının tedavisinde kullanılır. Öksürük, boğmaca, ses kısıklığı, nefes darlığı gibi problemlerde çayı kullanılabilir. Çıban, şişlik ve basurların lapası yapılarak kullanılmaktadır. Aynı zamanda bu bitkilerin yaprakları eski zamanlarda açılan yaraların üzerine konularak yaraların iyileşmesini de sağlarmış. Sığır kuyruğu lapası nasıl yapılır? Ee, sığır kuyruğu lapası genellikle açık yaralar üzerinde kullanılır. Sığır kuyruğu lapasını yapabilmek için yapraklara ihtiyacınız var. Yaprakları alın, ezin ve lapa haline getirin. Daha sonra yara üzerinde on dakika bekletin. Sığır kuyruğu bitkisinin içinde değerli arkadaşlarımız zehirli glikozitler mevcuttur. Bu nedenle tıbbi olarak kullanımı ancak doktor tavsiyesi ve doktor gözetimi ile olmalıdır. Kendi başınıza herhangi bir tedavi yapmanız size fayda yerine zarar sağlayabilir. O yüzden mutlaka bilen birisinden ya da doktorlarınızdan e, bilgi aldıktan sonra ancak kullanabilirsiniz. Doktorunuza danışmadan çayını, lapasını ve yağını kullanmamanızı önemli tavsiye ederiz değerli takipçilerimiz. Sığır kuyruğu özellikle kış aylarında yaygın olarak yaşadığımız grip, nezle, soğuk algınlığı gibi durumlarda yardımınıza koşuyor. Bir türlü bitmek bilmeyen öksürüğe çare oluyor. Balgam söktürücü bir etki oluşturuyor. Solunum bozukluklarının hızlı iyileşmesine destek olduğundan bronşit ve astım gibi rahatsızlıklarda da olumlu etkiler gösterdiği söyleniyor. Sığır kuyruğu bitkisi kulak ağrılarının azalmasına, hatta tamamen geçmesine yardımcı olabiliyor. Güneş yanıklarının zararlarını en aza indiriyor. İyileşme sürecinde katkıda bulunuyor. Ciltte oluşan küçük kesik ve yaraların daha da hızlı iyileşmesine destek olduğu biliniyor. Çay olarak tüketildiğinde sığır kuyruğu otu idrar söktürücü bir etki de oluşturuyor. Halk arasında midemi üşütmüşüm, o yüzden karnım ağrıyor şeklinde anlatılan durumlarda da ortaya çıkan o mide ağrılarına da iyi geliyor. Karaciğer ve dalak başta olmak üzere iç organlarımızın sağlığına olumlu katkıda bulunuyor. Son olarak çıban ve basur gibi sorunların da kullanıldığı söyleniyor sevgili takipçilerimiz. Sığır kuyruğunun bilinen ciddi bir yan etkisi bulunmuyor ama aslında her bitkide olduğu gibi sığır kuyruğu konusunda da dikkati elden bırakmamak e, gerekiyor değerli takipçilerimiz. Aşırıya kaçmamak gerekiyor. Çayını bile günde iki üç bardaktan fazla içmemek iyi olur. Bunun dışında özellikle karaciğer, dalak ve ya da kulak gibi sığır kuyruğunun etkisini fazlaca gösterdiği organlarımızda oluşan hastalıklar başta olmak üzere herhangi bir ciddi Ya da kronik rahatsızlığınız varsa asla ama asla doktorunuza danışmadan sığır kuyruğu otunu tedavi amaçlı olarak kullanmaya başlamamalısınız. Aynı şekilde hamilelik ve emzirme dönemindeki kadınların da her ne kadar ciddi bir yan etkisi olmasa da asla doktorlara danışmadan kullanmamalarını tavsiye ediyoruz. Bizden uyarması unutmayın. Her bitki, her ürün, her bünyeye ayrı etki göstermez. Başkasına fayda sağladığı size faydalı olacağı anlamına gelmez. Sağlığınızı riske atmayın. Uzmanlardan yardım almayı göz ardı etmeyin değerli takipçilerimiz. Latince adı Verbascum olan sığır kuyruğu otu sıraca otugiller ailesinin üyesidir. Avrasya ve sıcak bölgelerde rastlanan bitkinin boyu altmış ila iki yüz santim arasında değişebiliyor. Doğada bulunan bitkilerden farklı olan sığır kuyruğu otu sağladığı faydalarla en üst sıralarda bulunuyor. Dünyanın hemen her yerinde bilinen bitki ülkemizde yirmi bir yüzyıldan sonraki dönemlerde tüketilmeye başlamıştır. Etkileri hakkında araştırmalar devam eden sığır kuyruğu otu zaman içerisinde daha farklı kullanım alanlarına kavuşmuştur. Sığır kuyruğu otu insan sağlığı için büyük öneme sahiptir. Her bir parçası değerli olan bitkinin uzmanlar tarafından kullanılması adına tavsiye edildiğini belirtmekte fayda var. Sığır kuyruğu otu belki de en önemli yararı damarlarda oluşan sertliklerin önlenmesidir. Damar sertliği, kalp krizi, kalp spazmı, felç gibi önemli sorunlara neden olabilir. Sığır kuyruğu otu bu bakımdan değerli etkilere sahiptir. Sevgili takipçilerimiz, gene e, sığır kuyruğu otu nasırı da yok eder. Nasır sorunları sürekli çalışan kişilerde görülen problemlerden birisidir. Nasırlardan kurtulmak için sığır kuyruğu otu tercih edilebilir. Sığır kuyruğu otu nasırlarınızı kısa sürede yok edebilecek etkilere sahiptir. Gene e, sığır kuyruğu otunun önemli özelliklerden birisi sabun şeklinde kullanılabilmesidir. Sığır kuyruğu otundan faydalanarak sabun üretilebiliyor değerli takipçilerimiz. Yine bu e, mucize ot arkadaşlar zührevi hastalıklara da iyi geldiği biliniyor. Özellikle sivilce, akne ve iltihaplaşmış yaralara karşı etkili sonuçlar göstermekte olan sığır kuyruğu otu iyileştirici özelliğe sahiptir. Çıban ve deride meydana gelen şişliklere karşı kısa sürede onarıcı özelliğe sahip olan mucize ot deri sağlığının korunmasına da yardımcı olabilmektedir. E, alerjik tedavi görmekte olan hastaların doktor kontrolünde tüketmeleri gerekmektedir. Emzirme ve gebelik dönemindeki kadınların doktor kontrolünde tüketmeleri gerekmektedir. Kanser tedavisi görmekte olan hastaların doktor kontrolünde tüketmeleri gerekmektedir. Küçük çocukların kullanımına uygun değildir. Mide hastalıkları yaşamakta olan bireylerin doktor kontrolünde tüketmeleri gerekmektedir.
Son olarak değerli takipçilerimiz, bu otlar genellikle böyle e, asfalt kenarlarında çok olurlar. Sakın ola ki o asfalt kenarlarından toplanmış e, çiçekleri alıp kullanmayın. Emin olmadığınız yerlerden e, alıp kullanmayın. Özellikle asfalt kenarından toplanan e, bu çiçekler e, toksin etkiler içerdiğinden kesinlikle sağlığa zararlıdır. O yüzden mümkünse kendiniz temiz olan bölgelerden toplamayı tercih etmelisiniz değerli takipçilerimiz. Evet değerli arkadaşlar, şu çiçeğin güzelliğine bakın maşallah. Ne kadar güzel açmış. Ben açmış olan çiçeklerini seçiyorum. Açmamış olan çiçeklerini toplamıyorum. Onlar daha sonra açacaklar. Eğer çiçek bulamazsanız da bu tomurcukları da çay olarak kullanabilirsiniz ama mümkünse açan çiçekleri toplarsanız daha güzel olacak. Bu çiçekler bu şekilde topladıktan sonra zaman geçirmeden hemen bunları e, bir leğenin içinde e, bol suda birkaç defa yıkadıktan sonra süzgece çıkarın. Süzgece çıkardıktan sonra suyu süzülecek değerli takipçilerimiz. Suyu süzülen bu çiçekleri daha sonra kurutmak üzere bir yere sermeniz gerekiyor. Ben detaylı şekilde anlatmaya çalışıyorum sevgili takipçilerimiz. Bazı arkadaşlarımız e, sağ olsunlar, e, abi birkaç defa aynı şeyi tekrarlıyorsun diyorlar ama ona rağmen anlamayan bazı takipçilerimiz oluyorlar. Yine de e, onlar için net şekilde anlatmaya çalışıyorum. Tekrar tekrar değerli arkadaşlar. O yüzden e, anlamayanlar olursa gene çayı ve lapası hakkında bu videonun altına yorum yazabilirsiniz. E, bizim amacımız e, bilmeyen, kullanmak isteyen arkadaşlara yardımcı olmak. En çok sorulardan birisi de nerelerden toplayabiliriz, nerelerden alabiliriz şeklinde. Toplama genellikle Akdeniz iklimi olan yerlerde, makilik alanlarda, dağlarda, her yerde bulunan bir bitkidir. Yani zor bulunan bir bitki değildir. Ee, eğer oralara gidemem, toplayamam diyen insanlar varsa da e, aktarlardan, e, güvenli olan aktarlardan bu çiçekleri alabilirler. Ancak dediğim gibi asfalt kenarlarından kesinlikle olmaması gerekiyor. Toplanmaması gerekiyor. En iyi yol benim topladığım gibi bu şekilde bakın poşette gösteriyorum. Kendinizin e, toplamasıdır arkadaşlar. En güvenli yol da budur. Nasıl arkadaşlar, köyümüz güzel değil mi? Maşallah, şuna bak. Yemyeşil otlar, çeşit çeşit bitkiler. Bu bitkiler de bu şekilde topluyoruz. Köyümüzde ileride gözüküyor. Yaklaşık köyümüz buraya iki üç kilometre mesafede arkadaşlar. Tamamen doğal ortamında, dağlarda böyle e, Çiçeklerin içinde sarısı, kırmızı, pembesi, yeşili, her türlü yeşilliklerin arasından bu şekilde topladıktan sonra inşallah kurutmak üzere eve götüreceğiz ve güzelce yıkadıktan sonra süzgeçte süzeceğiz. Daha sonra suyu süzülen çiçeklerimizi biz e, bir bez üzerine sererek e, oda sıcaklığında ya da güneşte bu çiçekleri kurutacağız. Ondan sonra kurumuş olan çiçeklerimizi cam kavanoza ya da bez torbalara doldurup Allah izin verirse kışın bir güzel bunları çay olarak günde bir fincan, iki fincan içeceğiz sevgili takipçilerimiz. Burası da e, annemin yeri gene. E, bir tarlada, önceki tarlada ağabeyimle bize kaldı. Burası da döndü ablamla Hatice ablama, yani Akıllı Mehmet eniştemize kaldı. Şimdi Akıllı Mehmet eniştemizin bahçesinden bu e, çiçekleri topluyoruz. E, buralara hayvanlar falan çok uğramıyor. Tel içinde olduğu için, e, bir de köye çok uzak olduğu için burada doğal ortamlarında büyüdükleri için toz toprak da yok sevgili takipçilerimiz. Buradan e, kendi annemizin tarlasından toplamayı tercih ediyoruz. Her yıl genellikle böyle e, toplarız ve kışa hazırlarız. Papatya toplarız, e, kantaron toplarız, kekik toplarız, bu sığır kuyruğu çiçeği toplarız, kızılcık çiçekleri toplarız, gül yaprakları kuruturuz, ayva yaprağı kuruturuz. Böyle bize kışın içebileceğimiz böyle soğuk algınlıklarında bu tür bitkileri kendimize hazırlarız yazdan. Kışın da afiyetle bunları içeriz sevgili takipçilerimiz. Evet, biz çiçekleri toplamaya devam edelim değerli kardeşlerimiz. Sizlere de nasıl kullanılacağı hakkında bilgi verdik. Ee, şimdi akşam da yaklaşıyor artık. Ee, buradan yavaş yavaş köyümüze doğru e, yolculuğumuz devam edecek. Bu kadar çiçek bize yeterlidir Allah'ın izniyle. Değerli takipçilerimiz, videomuzu beğendiyseniz beğenme tuşuna basarsanız mutlu oluruz. Kanalımıza abone olmayan takipçilerimiz varsa kanalımıza abone olalım değerli arkadaşlar. Aynı zamanda zilleri açık konuma getirirseniz bildirimler size gelecektir. E, bildirimlerden haberdar olacaksınız. Bizleri desteklediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz değerli kardeşlerimiz. Bir başka videoda, bir başka faydalı videoda sizlerle görüşmek üzere. Allah'a emanet olun diyoruz. Hepinizi seviyoruz. Gerek yurt içinden gerek yurt dışından bütün takipçilerimizi Allah'a emanet ediyoruz. İnşallah hiçbiriniz hastalanmazsınız ve bu otlara da e, mecbur kalmazsınız değerli takipçilerimiz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.
Evet sevgili arkadaşlar, sarı kantaronlar artık açmışlar. Şöyle gördüğünüz gibi bu sarı kantaronlardan topladıktan sonra e, kantaron yağı, kantaron çayı bu şekilde bunlardan yapacağız sevgili arkadaşlar. Böyle özellikle e, Haziran aylarında açarlar bizim buralarda. Kantaron yağı, kantaron çiçeği topladıktan sonra e, bunları çay olarak da içebilirsiniz. Kantaron yağı içinde kullanabilirsiniz sevgili takipçilerimiz.